Olduğu için gurbetçinin de alım gücü azaldı ya. Allah çok versin. Şimdi pastırmanın kilosu geçen sene beş yüzdü, bu sene bin dört yüz lira. Bir tane abiye geçen sene üç bin beş yüzdü, şu anda yedi sekiz lira. E adam nasıl alacak? Alamıyor. Allah çok versin. Yani biraz da sıkıntı var. Onun için Allah onlara da hayırlısını versin.
Peki en çok hangi ürününüze rağbet var?
Rab, en çok abiyeler gidiyor. Ee, pardüse, elbise, ferace. Herkesin giydiği kıyafet ayrı ayrı. Kesimler farklı farklı. Açık giyinen oluyor, kapalı giyinen oluyor. Herkesin giydiğine saygılıyız. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Kart. Bildiğiniz üzere gurbet sezonu açıldı. İşlerde kıpırdanmalar var mı?
Şu anda bir kıpırdanma yok. Biliyorsunuz biz pastırmacıyız ve daha çok e, dönüşlerde alışveriş oluyor. Alışveriş oldukça da e, talep arttıkça daha çok iş oluyor. Lakin şu an öyle bir kıpırdanma yok. İnşallah ilerleyen zamanlarda kıpırdanma, işte hareketlilik bekliyoruz.
Peki geçmiş senelere oranla nasıl şu anki işler?
Her geçen sene e, talep düşüyor pastırmaya. Hem fiyat yüksekliğinden dolayı hem de ye- gelen yeni nesil pastırmayı çok iyi tanımıyor. Pastırmaya alıştırılarak, alıştırılarak yetişmediği için pastırmayı e, daha çok tüketimini azaltıyor.
Bildiğiniz üzere gurbet sezonu açıldı. E, işlerde kıpırdanma var mı?
Var çok şükür. İşleri rast gelsin. Gurbetçi kardeşlerimiz geldiği zaman inneden ipliğe derler ya. Simitçiden su, ondan sonra lokanta, biz, baharatçı, kuru yemişçi, pastırmacı, sucukçu herkese faydası var. Ayakkabı alıyorlar, faydası oluyor. Ee, Kayseri Park bile şu anda doluyor, taşıyor. İşleri güçleri rast gelsin. Biz anneleri babaları kadar dua ediyoruz. Çünkü geldikleri zaman ekonomiyi kalkındırıyorlar. Ee, bugün bir aile hiç harcamadım dese beş bin euro para harcıyor. Ee, ev alıyor, evini diziyor. Yani inneden ipliğe her şeye faydalar oluyor. Biz, ben şahsım olarak ve dükkanımız olarak dua ediyoruz. İşleri güçleri rast gelsin. Her yere, sırf Kayseri değil, Yozgat, Malatya, ondan sonra her yere aklımıza gelen gelmeyen yerlere faydalar oluyor. İşleri güçleri rast gelsin.
Peki geçtiğimiz yıllara göre işler nasıl?
Her sene düşüyor işler. Ekonomik kriz her yerde var. Orada da sıkıntı var. Orada da parayı süpürmüyorlar. Orada da e, bayağı sıkıntı yaşanıyor. E, tabii ekonomi ne kadar el verirse herkes alışverişini yapıyor ama her geçen gün tüketim azalıyor. üç yıl öncesine kadar bedava yaşıyormuşuz. Şimdi şu anda her şey pahalı.
Bir dürüm bile yüz elli iki yüz lira olmuş. Öyle olunca tabii her yerde sıkıntı var. Bizim işlerimiz için de söylüyorum. Her yıl düşüyor ama yine şikayetçi değiliz. Çok şükür.
Gurbetçi sezonu geçen senelere göre bu sene biraz daha az. İşlerde çok şükür bir açılım mevcut ama şu an eskisi gibi mükemmel bir açılım ne yazık ki söyleyemem. Gurbetçi de geldiği zaman şikayetçi. Çünkü eski fiyatlardan ötürü şu an gurbetçi bayağı bir şikayetçi.
Peki işler geçen yıllara oranla nasıl?
Çok şükür diyelim her zaman. Elhamdülillah ama ister istemez etkileniyor tabii. Geçen yıllara göre bu sene büyük bir düşüş var gurbetçide. Yani yüzde elliden fazla bir düşüş olduğunu söyleyebilirim gurbetçiden ötürü. Bakalım seneye daha iyi olur umarım.
Bildiğiniz üzere gurbet sezonu açıldı. İşlerde canlanma var mı efendim?
Çok fazla bir canlanma olmadı. Yani beklentimiz daha fazlaydı ama o kadar da olmadı yani. Gene de çok az bir şey.
Peki geçmiş yıllara oranla nasıldı?
Bu sene hiç, hiç yok sayılır yani geçmiş yıllara oranla. Geçmiş yıllarda daha iyiydi.
Eski gençlik mi yeni gençlik?
Vallahi gençlik olarak örf adet eskide vardı. Şimdi yok. Eski gençler bana göre daha iyiydi ya. Şimdi saygı sevgi pek yok. Otobüse biniyorsun, seksen yaşındaki adam ayakta dinleniyor. on beş yaşındaki bebe oturarak gidiyor. Saygı yok. Yani hiçbir şey yok.
Peki geçmişte yaşadığınız sizi üzen bir olay var mıdır? Keşke yaşanmasın dediğiniz.
Ya tabii kötü şeyler her zaman kötüdür. Yani başımda geçse de geçmese de kötü olan şeyler her zaman kötüdür. Yani şimdi de olsa, geçmişte de olsa tabii kötüdür.
Peki yaşlandığınızı ilk ne zaman anladınız?
Dişlerimin düştüğünde. <laughs>
Efendim eski gençlik mi yeni gençlik mi?
Eski gençlik daha güzeldi. O zamanlar e, size nasıl anlatayım? Okul, e, şimdi üniversite öğrenci kalmayı bıraktılar. Ben biz e, Kayseri'nin yeni bir çocuğuyum. Okulu bıraktıktan sonra babamız bizi sanayiye gönderirdi. Bir meslek sahibi olurduk. Şimdiki gençler hep okuttular. Şu anda gençliğin işi kötü. Ne yazık ki. Türk, Türk gençliğinin şu anda durumu çok kötü. Şu beş şeyi bitirdiler. Nedir? Beş şey. Üniversitede okumak, ev almak, iş bulmak. Anladın mı? Araba almak, tatil yapmak, bunlar hayal oldu. Şu anda Allah Türk millet gençliğine Allah yardımcısı olsun. Yani Türk gençliği şu anda bitik durumda yani.
İş yok. Bir de iş yok. Üniversite okuyamıyor. Çocukların eski faaliyetleri yok. Bir internete sıkışmış çocuklar, şimdiki gençlik bilgisayarın başında onunla kendileri tesellemeye çalışıyor. Bu kadar ben dediğim.
Peki geçmişte yaşadığınız sizi üzen bir olay var mıdır?
Geçmişte nasıl bir olay?
Sizi üzen, keşke yaşanmasın dediğiniz.
Yok. Gençlik eski yıllar daha güzeldi. Eski günler şimdi gençlere çok acıyorum yani. Türk gençliği şu anda bir bunalım, bir ikramda girdi yani. Durum çok vahim yani. Ben bunu istiyorum.
Peki, peki yaşlandığınızı ilk nasıl anladınız?
Vallahi ben daha yaşlımı anlamadım daha. Daha çocukluyum. Heh. Kafaya bir şey takmayacağız işte. Olay o. Allah gene diyorum Türk gençliğine Allah bu Türk gençliğe yardımcı olsun. Durumlar çok kötü. Felakete doğru gidiyor yani.
Eski gençlik mi yeni gençlik mi abi?
Şimdi bize tabii ki eski gençlik iyidir de yeni gençlikte de bir şey yok. Çok iyiler yani. Biraz açık. Yani ileri görüyor diyorlar ama ileri değil o.
Peki geçmişte yaşadığınız sizi üzen bir olay var mıdır? Keşke yaşanmasın dediğiniz.
Ya onlar olur da şimdi biz onları röportajına gerek yok ki. Soracaksan mesela Kayseri'nin pahalılığını sor. Böyle bir şeyleri sor. Bizi kandırıyorlar. Öyle bir şeyleri soracağım.
Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomi, buranın ekonomisi yurt dışındayım. Orayla buranın hiç farkı yok. Orada aynı pahalı, burada aynı pahalı. Adam burada Avrupa'yı görmemiş, Avrupa diyor. Ama ben Hollanda'dayım elli senedir. Ora buradan da pahalı. Oranın hükümeti de aynı bura gibi ama buradaki adamlar diyor ki sadece Türkiye pahalı değil. Dünya karışık, dünya. Onu bilmesi lazım bu halkın ve de çok yalan konuşuyorlar Türkiye'de. Herkes yalan konuşuyor. Onu da bizzat söyle. Ben yurt dışından geldim geleli hiç doğru dürüst bu vatandaşlardan dürüst kelime görmedim. Hepsi yalan. beş lira alacağım diye yalan söylüyor. Veriyoruz. Sadakamızı, fitremizi dağıtıyoruz komşumuza, fakirimize, fukaramıza. Ama iyilik bilmiyorlar. Yine de Almancı diyorlar. Benim vatanım buraya.
Efendim eski gençlik mi yeni gençlik mi?
Eski gençlik tabii ki de.
Neden eski gençlik?
Ya birlik, beraberlik, saygı, e, sevgi vardı.
Peki geçmişte sizi üzen bir olay oldu mu?
Ya
Keşke yaşanmasın dediğiniz.
ya geçmişte tabii ki de oldu ama yani o kadar da şey değil yani hani şimdiki yaşadığımız gibi değil.
Çok.